Hoş geldiniz. Şimdi Ürdün'deyiz. Carrefour Market'teyiz ve kozmetik ürünlerinin fiyatlarına bakacağız. Mesela bir el kremi almak istediniz diyelim. dört nokta otuz dinar. Bu do bizim ülkemizde de satılıyor aynısı. Muhtemelen fiyatlar aynı. Şu an özellikle pandemi sonrası artan...
Peki dört dört üç yüz ne manaya geliyor Türk lirasıyla?
Ha, dört üç yüz çarpı yirmi beş yapıyorsunuz hepsini.
Heh, tamam.
Yaklaşık olarak bir yüz elli lira falan oluyor yani. Bizim ülkemizden biraz pahalı, doğru.
Tamam, onu hesaplasınlar artık.
Aynen, onu hesaplamaları lazım. Başka ürünlerimiz burada kadınlar için maskeler var. Yüzlerini korumak için.
Şunlar mesela belki.
Ha, bunlar deodorant e, şeyler. iki nokta iki yüz elli bu pahalı bir şey mesela. Herhalde. Burada jiletler falan var.
Pirinç, pirinç, pirinç.
Ha, pirinç falan bakabiliriz. Buradan ne alakaysa bu reyonları kim dizdiyse. üç kırk dokuz çok pahalı bir ücret. Ciddi ciddi yani. beş, beşe kadar çıkıyor. beş doksan dokuz, altıya falan.
Evet, gerçekten çok pahalı.
Yazık, cidden çok pahalı.
Hayat, hayat maalesef.
E biz de burada ev geçindirmenin ne kadar zor olduğunu e, deneyimlemiş oluyoruz. Yani Türkiye'ye döndüğümüz zaman evlenmememiz için cennet, tabi lan cennet Türkiye.
Türkiye cennet mi diyebiliriz yoksa?
Neyse, küfür etmeyeceğim. Devam edelim.
Tamam. Evet, şu an mesela şurada Aruz indirim varmış ama fiyatı yazıyor mu? Heh. Temizlik malzemesi mesela şu ikili.
Ee, ne kadar? Üç. Bu güzel aslında, ucuz.
Yani üç nokta sıfır elli.
Evet, Muhammed Emre'yi çek.
Merhabalar.
Muhammed Emre Hocam, ne düşünüyorsun fiyatlar
Ne diyorsun genel itibariyle temizlik?
Abi buraları falan geç ya.
hakkında genel?
Geç mi? Gel.
Sebze meyve ucuz.
Sebze meyveye gidelim. Sebze meyve.
Sebze meyve ucuz abi.
Zaten yemek. Yani Muhammed Emre'ye göre ne yiyebiliyorsak o kadar.
Bize bunlar bize bunlar lüks abi.
Kurtarıyoruz.
Lüks bunlar bize. <laughs> Lüks.
Çok da başka neyimiz var mesela? E, tavalara bakalım. Şurada tava mesela, bizim evde tava falan yok.
Bak bak makarnalara bak.
Çok pahalı tavalar. E, dokuz yedi yüz elli. Yani bu yedi, yedi dokuz yüz doksanmış ama şu büyüğü dokuz yedi yüz elliymiş. Hiçbir şeyimiz yok. Biz pislik içinde bir tavayı temizleyip kullandık yani. Kahvelerimiz iki seksen beş alınabilir yani, çok kahve istiyorsak, ama ben geldiğimden beri kahve içmiyorum.
Yani o kadar da şey değil.
Genelde Ürdün kahvesi de Türk kahvesi içiyorum. Kafeteryalarda. elli kuruş oluyor.
Tamam.
Genel itibariyle böyle.
Son defa içeceklere de bakalım belki.
İçecekler güzel. Özellikle şunu çok tavsiye ediyorum. Ee, çok yoğun.
Ama tatlar çok e, değişik, yoğun.
Bak mango ve e, nerede şey? Ananas göre, ha, ananas. Bunu tavsiye ediyorum. Bu çok güzel. Bu üç yüz kuruş, otuz kuruş. Çok ucuz, güzel.
Gayet güzel.
Çok ferahlatıcı ve iyi. Bunların büyükleri var ama onlarda pineapple bulamadım.
Bir de bir de Ürdün'ün Pepsi macerasına ne demeli?
Şimdi Pepsi şurada. Pepsi'siz yapamıyorlar.
Aynen. Pepsi.
Hemen göster.
Pepsi. Pepsi'ler beş yüz seksen kuruşmuş.
Çok ucuz mesela.
Bayağı ucuz.
Bazı bakkallarda yetmiş beş kuruşa kadar çıkıyor. altmış beş kuruştan yetmiş beş kuruşa buradan alıp gidebiliriz.
Bu bir lit, bu bir, bir litresi beş yüz seksen kuruş.
Bak süt, şu süt. Bak göster kardeşim.
Evet.
Şu süt bile sekiz yüz elli dokuz yüz kuruş.
Süt sekiz yüz. Ama Pepsi kaç kaç kuruş bak.
Bu bile ondan daha
Daha ucuz.
Pepsi daha ucuz.
ucuz.
Aynen.
Ya Pepsi su gibi. Sulara bakalım hatta. Sular daha pahalı burada. Ya bir, bir litre sunun tek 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 başına satılmışı yok.
Çünkü ül-,
Beraber satılıyorlar.
çünkü ülkede su yok mu diyebiliriz.
Ha, ülkede su yok.
Aynen.
Aynen öyle.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederiz. Ne demek Ahmet Bey?